Mami'ye babası tren aldı. Şimdi vagonları buraya koyduk. Üç tane vagonu var.
Evet.
Bir de burada istasyon var değil mi Mami?
Evet.
Al anneanne şunu al. Şunu kaldı buradan. İstasyonumuz da var ha.
Hadi dedeye
Bak anneanne istasyon bak gel. Gel Mami. Çift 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 çift. Çift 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 çift. Vagonlarımız da var ha. Vagonlarımız da var. Çift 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 çift. Bak. Bak masanın üstünde komple dönüyor değil mi? Çift çift çift. Eksprestir bu ha. Bu eksprestir dur. Gel kucağıma gel, kucağıma gel. Kucağıma çık, kucağıma çık. Uzaktan seyredelim. Dur önünü kapat, önünü kapatın. Dur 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 dur. Önünü kapatın, önünü kapatıyorsun ama dur.
Dede Bunları buraya koy.
Heh. Dur şimdi böyle bir çalıştıralım önce bir bakalım. Bakalım nasıl gidiyor önce bir deneyelim. Çekim yapalım dur.
Ben de bakmak istiyorum.
Bakalım nasıl dönüyor önce bir çekim yapalım beraber. Anneanne biz beraber Mami ile çekim yapıyoruz.
Çok güzel gidiyor.
Bak.
Ama anneannemi de.
Anneanne de çekelim tamam. Anneanne seni de çekelim bak.
Peki.
Anneanne de çektik. <laughs> Bak Mami çekim yapıyor ha. Tamam.
Ya su.
Ne?
Su.
Tamam.
Gel al.
Çift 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 çift. Heh. Bak çift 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 çift.
Dönmeye başladı.
Eksprestir bu ha. GMD'dir bu GMD bak. GMG FX.
Helal olsun. Helal
Ha. Bak istasyon da burada. Ağaçlar da burada. Ya Mami'nin ekspresine bak anneannesi.
Eyvallah süper.
Vallahi bak tek şeyle daha güzel çalışıyor. O fazla diğer rayları koyduk mu Mami şey yapıyor, ağırlık yapıyor.
Su doldurayım daha. Doldurayım.
Doldur hazır dolu dursun. Bak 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 bak. Lambası da yanıyor ha. Işığı da yanıyor bak. Geceleyin var ya çok acayip lambası yanıyor bunun. Hele. Çift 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 çift.
Karanlıkta çalıştırılır.
Karanlıkta çalıştırılır ha.
Çalışıyor, çalışıyor.
Vay anne, vay anne.
Treni var Muhammed'en gelin.
Bu
Mehmet Ali amcası bak.
Bu Mardin Ekspresi'dir yoksa Kurtalan Ekspresi'dir bu.
Hayır, bu tren.
Bu Kurtalan Ekspresi, Kurtalan. Kurtalan Ekspresi'dir.
Kurt Alex.
Kurtalan, Kurtalan.
Kurtalan.
Kurtalan Ekspresi, Kurtalan Ekspresi.
Kurtalan tren.
Ekspresi, Ekspres.
Kurtalan tren. Kurtalan tren.
Kurtalan trenidir bu ha. Kapatıyorum, dur kapatayım.